Kız nereye kayboldu?
İş tamam Bay Şekar. Kızı nereye getirelim?
Chamber'ın deposuna.
Tamam.
Şekar? Şekar dur!
Ne?
Evet baba.
Burada bu kadar insan var. Eğer birileri Rishi'yi kaçırdıysa kesin arka kapıdan çıkmışlardır. Hadi gidelim hadi.
Evet, Tamam.
Belki henüz fazla uzaklaşmamışlardır. Tanuca da burada değil. Hadi hadi gidelim.
Tamam,
Hadi.
Evet.
Ah, çabuk beni de götür.
Hey, neden herkes arka kapıya doğru gidiyor?
Kaçırdınız mı?
Evet bayım. Kız şurada çuvalda. İşte.
Harika, iyi iş. Alacağınız parayı hak ettiniz. Verdiğim sözü tutacağım. Anlaştığımızın 2 katı, yakala. Bu kızın kocası benimle çok uğraştı. Şimdi intikamımı alacağım. Rishi onu canı gibi seviyor. Şimdi ise canı benim elimde. Şimdi ben ne istersem o olacak. Sadece bir telefonla Bay Rishi Singh Bedi tüm hayatın benim avuçlarımda. <laughs> Tanuca. Rishi, bunu gördüğünde yüzünün alacağı <laughs> şekli görmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten çok şaşıracaksın. Hayatının şokunu yaşayacaksın. Rishi?
İşte abimin telefonu, gözlüğü buradaydı. Hepsi buradaydı işte.
Manpret, bu insanların Rishi ve Tanuca'yı kaçırdığına inanamıyorum. Yani kim bu insanlar? Ve ne istiyorlar? Bir türlü anlayamıyorum.
Abi, bilmiyorum Divya.
Efendim bayılmış. Orada, orada.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Düzgünce anlat. Ne oldu? Hadi anlat.
Sokakta Bay Manpret. Bayan Tanuca bayılmış.
Bayılmış mı? Hadi hemen, hemen gidelim çabuk.
Seni aptal! Kimi kaçırmışsınız?
Bayım, biz Tanuca'yı kaçırmıştık.
Demek öyle. Tanuca Rishi'ye mi dönüştü?
Tanuca nerede?
Tanuca!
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 Tanuca! Tanuca ne oldu?
Tamam, kaldır.
Tanuca uyan!
Kaldır yavaş, yavaş.
Uyan!
Tanuca!
Tanuca!
Tanuca! Uyan! Aç gözlerini.
Tanuca!
Tanuca! Tanuca kızım! Kızım ne oldu?
Tanuca!
Ne oldu? Anlat hadi. Ne oldu?
Sakin ol.
Tanuca!
Sakin ol.
Tanuca!
Tanuca ne oldu?
Tanuca anlat.
Rişi!
Tanuca! Rishi
Ahana sakin ol.
Rişi!
nerede?
Rishi?
Rişi!
Rishi ne?
Rişi abim nerede? Söyle.
Rishi nerede?
Ha?
Rishi'yi kaçırıp götürdüler.
Nerede?
Rishi'yi bir çuvala koydular. Ve götürdüler. Hep çuvaldan eli çıkmıştı. Rishi'nin saatini gördüm.
Ha?
O Rishi'ydi, evet.
Evet.
Baba, onu gördüm, o Rishi'ydi.
Öyle mi?
Onu kaçırdılar.
Ne?
Ağlama canım.
Rishi'yi götürdüler.
Kaçırdılar mı? Kaçırdılar mı?
Demek şüphelerim doğruymuş.
Tanrım. Peki Rişi abimi kim kaçırdı? Yani yüzlerini gördün mü? Hadi bize tarif et. Yüzlerini gördün değil mi? Söyle.
Hayır, yüzlerini görmedim.
Hayır mı?
Sadece onu iki adamın taşıdığını gördüm ve onu siyah bir arabaya koyup götürdüler. Başka bir şey görmedim ben.
Arabayı gördüysen plakasını da görmüş olmalısın.
Ha, evet.
Plakasını hatırlıyor musun?
Evet. Evet söyle, hatırlıyor musun?
Söylesene, arabanın plakası neydi?
Evet hadi. Evet plaka.
Hayır, plakasına bakmadım.
Ha?
Çok korkmuştum. Çok karanlıktı.
Ne?
Hiçbir şey göremedim. Hiçbir şey Tanrım.
Ayşe, sen neden bahsediyorsun? Kaçırdıklarını gördün, arabayı gördün, plakayı görmedin mi peki? Çok, çok, çok büyük bir hata yaptın. Siyah araba diyorsun. Kaç, kaç siyah araba var biliyor musun? Nereden bulacağız bu arabayı? Hatırlamıyor musun?
Rano, lütfen biraz sessiz ol.
Sen hep hatayı bende buluyorsun ama bak, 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 bak sana söylüyorum, bu kız bunu bilerek yaptı. Kim bilir işi şu anda nerede?
Hey Mapre, sen hemen karakola git, yardım çağır oğlum ve bir de para çekip hazır tut.
Evet baba.
Onu kaçıranlar kesin bizden fidye isteyecek. Genelde kaçırmalar bundan olur. Eğer fidyelerini almazlarsa takip edilmemek için kaçırdıkları kişiyi öldürürler.
Baba öyle şeyler söyleme. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Tamam, gidiyorum.
Tanuca, Tanuca dur.
Rishi'ye bir şey olmayacak, merak etme.
Tanuca. Tanuca kızım, ağlama kızım, ağlama. Bak ben buradayım, öyle değil mi? Baban burada. Ben Rishi'yi geri getireceğim Tanuca. Bana güven kızım. Hadi ağlama, ben Rishi'yi geri getireceğim. Sen sadece Rishi'yi kaçıran arabayı hatırlamaya çalış.
Evet, evet, hatırlamaya çalış.
Bu tarafa, bu tarafa gittiler. Bu tarafa, bu tarafa gittiler. Oraya gittiler, oraya.
Tekerlek izleri.
Şeker neden hala dönmedi? Hah, şöyle yapacağım. Ben de peşinden depoya gideceğim. Sonuçta deponun yerini biliyorum. Evet, gidiyorum. Hey! Şeker! Şeker! Çok şükür geldin. Beni almaya geleceğinden emindim. Tanuca'yı görmem gerek. Bana yaptıklarının intikamını ondan faiziyle almak için sabırsızlanıyorum. Şu Tanuca denen kızı...
Tanuca yok.
Ne diyorsun sen? Onu kaçırmalarını söylemedin mi? Onu kaçırıp depoya getirmelerini söylememiş miydin?
Evet söyledim. Ama Tanuca yerine Rishi'yi kaçırıp getirmişler. Aptallar. Tanuca sanıp Rishi'yi kaçırmışlar. Tanuca'yı kaçırsalardı şimdi Bedi evinde gerilim başlamış olacaktı. Karakola gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz? Ne yapacaklarını bilemeyeceklerdi ve avantaj bizde olacaktı. Ama planladığımız gibi olmadı Malayka. Kaçırılan Tanuca değil, Rishi. Başımız çok büyük belada Malayka. Şimdiye karakola gitmiş olmalılar.
Bayım bakar mısınız? Biri benim abimi kaçırdı ve yengem kaçıranları kendi gözleriyle görmüş. Evet. Neydi? Evet, siyah bir arabayla kaçırmışlar onu. Evet.
Matı, hemen bir ekip oluştur ve kaçıranların peşine düş.
Buyurun.
Emredersiniz efendim.
Anne, şu ikisine baksana. Sanki iki kız kardeş gibiler. Ama anne, sence neden bahsediyorlar?
Ne oldu?
İzler yolun sonuna kadar devam ediyor. Ama orada kesiliyor. Sen endişelenme. Bana güven, tamam mı? O adamlar cehenneme bile gitse onları kesinlikle bulacağım. Peşlerini bırakmayacağım. Rishi'yi sağ salim eve getireceğim Tanuca. Gel John, hemen benimle gel.
Sen endişelenme, tamam mı?
Nereye gidiyorsun sen?
Hemen dönerim.
İzler kesiliyorsa ne olmuş yani? Bu işledikleri suçun izlerini dünyadan silemezler ya. Sen gördüklerini hatırlamaya odaklan. Bir şey duymuş ya da bir şey görmüş olmalısın. Belki şu anda hatırlamıyorsundur ama kendini zorlarsan aklına gelebilir. Lütfen hatırlamaya çalış. Ha?
Hayır ana. Size hatırlayabildiğim her şeyi söyledim. Hepsi bu işte. Ben arka kapıya gitmiştim ve ağlıyordum. Çünkü çok, çok üzgündüm. Ve o sırada tuhaf sesler duydum. Nereden geldiğini bulmaya çalışırken iki adam gördüm. Bir çuval taşıyorlardı. Onu arabaya koydular. Çuvaldan Rishi'nin eli sarkıyordu. Rishi olduğunu anladım. Hemen sürmeye başladılar ve gittiler.
Tamam, ağlama. Ağlama. Tanuca sus. Ağlama. Hadi sakin ol.
Ana! Buraya gel.
Evet.
Hadi çabuk.
Geliyorum.
Sen onunla ne konuşuyorsun? Şunu anla. O senin kardeşin Tanu değil. O Tanuca. Anla artık. Ben çok kötü hissediyorum. Benim Rişim... Beni içeri geçirin. Rişim nerede? Nerede?
Hatırlamaya çalış. Bir şey görmüş. Bir şey duymuş olmalısın.
Bay Şekar, Tanuca'yı kaçırdık bayım. Nereye geleceğimizi söyleyin, hemen gelelim.
Şekar.
Şekar, ne yapıyorsun?
Uçak bileti alıyorum. Polis gelip bizi tutuklamadan kaçmalıyız. Hindistan'da kalamayız Malayka.
Sen delirdin mi? Hiçbir yere gitmiyoruz.
Malayka, tüm planım suya düştü. Aptallar Tanuca yerine Rishi'yi kaçırmışlar. Polis her an gelebilir.
Şekar, mantıklı düşünmeye çalış. Hindistan'dan kaçmamıza ne gerek var?
Beni dinle. Belki Rishi'nin kaçırılması bizim için Tanuca'nın kaçırılmasından daha iyi olmuştur.
Asıl sen delirdin mi? O Rishi Singh Bedi. Rishi Singh Bedi. Asla pes etmez. Bizden bunun intikamını alacağından eminim.
Ne yani, Tanuca'yı kaçırmış olsak bunu yapmayacak mıydık?
Tanuca elimizde olmalıydı ama değil.
Bunu sen biliyorsun. Bunu ben biliyorum. Ama dur bakalım, Rishi Tanuca'nın nerede olduğunu bilmiyor. Rishi Tanuca'nın elimizde olduğunu düşünür. Ona böyle söyleyerek Rishi'nin tüm servetini elinden alabiliriz.
Rishi Şekar'ın elinde ve Malayka'nın kaldığı yerden Şekar hakkında bilgi edinebilirim değil mi? Herkes Amerika'da yaşadığını söyledi ama aslında burada, bu şehirdeydi. Sonra telefon numarasını değiştirdi. Burada bir şey bırakmış olmalı, bundan eminim. Bir günlük, bir şey. Adresine ulaşabileceğim bir şey bulabilirim. Malayka'nın çek defteri. Adresi yazıyor olmalı. Malayka. Doğu Çembur 115 numara. Şekar da Malayka'nın yakınında olmalı. Ve Şekar neredeyse Rişim de orada.
Uuu, of! Canın çok yanıyor, değil mi? <laughs>
Ben buraya nasıl geldim?
Nasıl mı? Çok büyük bir iş adamı burada. Düşmanının ininde. Yani belli ki kaçırılmış.
İşin yanında serseriliğe de mi başladın? Çağırsan da olurdu. Kendim gelirdim. Kendi isteğimle gelir ve canına okurdum.
Demek öyle ha? Bana vuracak mıydın? Söylesene. Konuş, konuş. Bak. Sana çok iyi bir teklifim var. Şirketinin tüm hisselerini benim üstüme yap. Şirketini bana ver. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Sana şirketimde bir iş vereceğim Rishi. Ve ailenin hanımları için, onlar için de çok iyi bir teklifim olacak. Temizlikçi olarak başlayabilirler. <laughs> Hatta tekerlekli sandalyedeki annenin masraflarını ben karşılayacağım. <laughs> Teklifimi beğendin mi? Tutun!
Sizi... Sizi...
Hey!
<laughs>
Ya!
Şirketimi alacakmış. Bana iş verecekmiş. Şekar. Bugün seni bitireceğim.
Tanuja elimde. 10 dakika içinde adamlarımı aramazsam Tanuja'yı öldürecekler.
Tanuca.
Hey! Yakalayın! Bağlayın şunu hemen.
Aman tanrım, memur bey. Adamlarınız ne yapıyor oğlumdan? Hala haber yok mu? Evet, evet ama...
Aa, dur, dur. Burada ne yapıyorsun?
Ben Rishi'yi kaçıranların Malayka ile ilgisi olduğunu...
Ah, neden her şeyin suçunu Malayka'ya atıyorsun sen? Ah, bak Tanrı aşkına bir daha yanımıza gelme artık. Rishi'nin babası polislerle konuşuyor. Manfred onu bulmaya gitti. Elimizden geleni yapıyoruz. Bak sen yanımıza gelince bütün işlerimiz ters gidiyor. Ne yapıyorsak bırakıp sana uyuyoruz ve seni dinleyerek yaptığımız her şey yanlış sonuçlar veriyor. Kesin öyle olacak.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Hayır, onların işine karışmayacağım. Ben doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yapacağım. Ve bana kalırsa Rishi Şekar'ın elinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.